İleride geçmişe dönüp bakabilelim diye birkaç kırıntı serpiyorum. İyi fikir değil mi Ru?
Aa, evet, elbette. Herkes iyi bir başlangıç filmini sever, değil mi?
Aa, kesinlikle.
Hey.
Ve bunu sıkı çalışarak yaparlar. Bu yüzden şimdi işe yara.
Hey Queen!
Ha?
Evlilik töreni mi yoksa yürüyen ölüler mi?
İş başına. Hızlı düşün.
Ah! Ah! Ah.
Geldim Piper.
Ah. Tipik bir yavşak işte. Kodumun mor saçlısı.
Oo, yeni arkadaş mı buldun Kira? <laughs>
Pardon. Ağaçlar artık eskisi gibi değil galiba.
Ee, ah, doğru. Millet, bu bizim solistimiz. Ve ışık görevlimiz Griff.
Ha, ışık görevlisi. Duydun mu Kira? Bir ünvanım var. <laughs> Aa!